Gel. Ozan.
Bravo.
Bir daha. <clears throat> Bak. Al onu. Buradayım. Orta. Hop. Vur, vur. Güzel gol. Hey. Bravo. Gel hadi. Arkandayım abi. Hey. Buradayım be. Gol. 2-0. Hey. Hey. Güzel. Uf. Korner kullan.
Sıkıntı yok, oyun oyna. Sen de gelirsin oraya, ben de seni yatırırım.
Onu yatır. Bak onu yatırmak serbest abi. Ama sana serbest, bize değil. Bravo. Sezer. Bir daha. Uf. Ulan vuracaktın ona be. Hey Ozan. Gol mü? Güzel.
Bunu bana vermeseydin ya.
Buna ben kafa vurmam.
Tamam, bundan sonra kırmam benim.
<laughs> Kırmam benim en sevdiğim he.
Sola bak, sola bak.
Kapandık hemen aynen. Tolga aldın onu. Bravo. Ozan indir burada. Bravo hey hey hey. Olmaz. Geldim abi. Buradayım abi. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Sezer.
3-0. Ama daha yeni başladık gerçi. Daha çok var. Bravo Ezgin abi. Ezgin abi çıldırdı. Evet. <laughs> Mike. Buradayım. Hey.
Gel önde.
Vur lan. Bravo. Hemen kapanıyoruz hemen. Abi kapandık.
Çok iyi.
Kale. Bravo. Oradan geçmesin Aziz. Helal olsun. Ya bizim top güzel dedim. 50 kere şunu var ya ısrar ettiniz. Balon gibi top ya. Vur ona reis. Ulan be. Helal. Bravo Ezgin abi. Yine bir Ezgin Usta klasiği. Aynen. Gol olursa daha güzel olacak. Gol mü? Helal olsun be Aziz. Sakın adam geçirme Aziz. Adamını al. Oraya değil sakın abi. Bir daha. Sen de. Çok iyiydi de. Kale bırakmaz onu. Bravo Celil. Celil bravo. Bas gerideyiz, bas gerideyiz, bas. Hey. Güzel.
Evet. 52 Spor Celil. Kanka ne oldu? 4-0. Dön. Bravo Tolga. İsmail aldın yere geri gel, geri sana geldi. Buradayım kanka. İndir. Yine sende. Dön buradayım. Dön buradayım. Tamam. Olsun. Dön. Burada. Ulan be. Arkadaşlar güzel bir gol. 4-1 oldu skor. Evet. Gel. Erçin yaz. Kanka bu sende. Heh. Bravo. Yemez. Esin abi. Bravo Aziz. Gol. Olsun. Kaçırma. Bizde. Bizde lan. <laughs> Ulan az daha gol atıyordum ya lan. Zalım. Alın artık. Evet. İsmail dön vur. Vur. Güzel. Güzel arkadaşlar. Evet. Bir daha. Gol olsun artık. Bravo. Arkadaşlar. Evet. Bir karambol kafa. Uf. Güzeldi lan.
Kanka ne diyeyim o kale burası?
Tamam hadi. Şöyle. Bravo.
Helal olsun Uğur abi. Eyvah.
Öyle mi ya?
Evet.
Kalk hadi kalk.
Abi. Bravo. Uğur abi. Uğur abi sen onu kulağından dişlersin abi. Gol mü? Korner bende. Bırak. Esin abi. Aziz adam bırakmıyoruz kanka. Geldim hemen dal üstüne. Birebir de geçirmiyorsun. Kulağını ikiye bölüp yiyorsun moruk. Çiğ çiğ. Tamam. Bak geliyor sende o. Yeşili sende, yeşili sende. Heh. Tamam çiçek. Burada. Helal be Uğur abi. Uğur abi çıldırdı bugün, geçit yok dedi. Hey. Lan Sezer sen ne yaptın ya? Sezer gol yemiyor. Skoru 5-1'de koruyor Muslera. Evet. Bravo. Ben de girdim. Kanka birebir de düşmüyorsun. Yürü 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 yürü. Yürü lan yürü yürü. Uf. Vur ona vur. Vurma geldim. Abi geldim. Buradayım. Buradayım. Uf. Bravo bırak korner olsun. Burada. Hey. Al onu al onu al onu bırakma. Sen de o. Reis bir şey var mı? Ha buradayım.
Yatarak mı?
Olsun. Faul olmasın da yatarak olsun. Evet. Elçin ya. Oo. Sen.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Arkanda. Ezgin abi arkanda. Sıkışma. Hey. Sen de abi. Vurdun. Gol. Güzel. Olsun.
Hadi be.
Evet.
Tebrik. İşte bu. İlk defa zamanında top geldi diyor.
Vur. Vur gelsin ya. Heh, buradayım abi. Burada hiçbir şey yok. Kanka hiçbir şey yok. Demin öldürdüler.
Hiçbir şey yok kanka.
Sana yok lan.
Futbolun olayı budur.
Aynen hiçbir şey yok. Moruk burada var herhalde. Burada var, burada var. Burada bir frikik var moruk. <laughs> Evet. Evet, orada sağlam bir halk ekmeği alayım kardeşim. Kalk kalk, tamam anladık. For bizim moruk. <laughs> Evet. Geçti moruk.
Geç sen geç, bacağım acıyor.
Vuracak mı Celil? Adam ekmek verdi bize. İnşallah. Kalk, tamam mıyız? Gole bak! Gol dediğim böyle olur. Evet avlarım. Evet, skor 6-1. Hadi ihtiyarlar. Hadi ihtiyarlar, basın biraz. Bekliyoruz. Emre sağ ayak vur Emre. Hadi bak çekiyorum. Kanka o çok yavaştı lan. O onu yemez kanka. Ona sert asılacaksın, sert. Haklısın. <laughs> Faul mü? Ha görmedim ben. Tamam, bardan döner zaten. <laughs> Ezgin abinin pembe kramponları yine sahnede. Evet Ezgin abi. Abi.
Ulan hadi lan. Aziz yersin onu. Yersin teyze oğlunu yersin. Hadi. Ah. Ah sana benim be. Uf. Uğur abi hayır dedi. Uğur abi senin orada ne işin var? <laughs> Uğur abi dön. Uf. Bravo. Gel geri gel, geri gel. Hey.
Hop vurmuş abi.
Bravo ulan Tolga, sana helal olsun. Tolga'yı bugün tebrik ediyoruz. Bura bende, bura bende, o sende. Bizde abi. Çık ver önüme. Ver işte. Uğur abi. Gel öyle, gel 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 gel. Ben buradayım be abi. Ya bana verin bana. Ben de boşum. Tolga iste iste Tolga iste. Bizde. Döndür bana. Moruk abi bıraktım sana daha. Yürü yürü İsmail, yürü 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 yürü. Yürü. Gol mü? Gol mü? Güzel.
O da olur. O da olur. Çok iyi bir şut. Aferin oğlum.
Evet abi. Evet. Arkanda evet. Uf. Bravo. Bırak. Abi. Bir daha. Hey. Bırak İsmail'e. Dön vur, dön vur. Ne diyorsun? İçeri içeri. Gol şey. Korner sal bana, sal sal sal. Hey. Dön vur, dön vur. Bir daha al onu, al onu, al onu, al onu. Vur. Güzel.
Burada abi geldim. Sol. Ulan kaleciye bak be, helal olsun ha. Garanti şutu çıkardı adam. Bravo. Reis tebrikler.
6 tane de yedik, ne olacak?
Olsun. 6 mı oldu? 6-7 doğru. Uf lan. Lan, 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 lan. Ben nasıl yaparım lan? Bravo bravo. Çok iyisin. Adam defans ya. Adam defans için doğmuş ya. Helal olsun. Ne diyorsun ya? O nasıl bir şekil? Tamam, bir korneriniz daha var arkadaşlar. Gelin. 0-0 mı?
Oğlum ben bir daha atamam ki.
Hayır. Çıkaracağım. Kaç biraz kanka? Biraz öteye, biraz öteye. Al onu. Bravo Celil. Gol mü? Bir daha. Ne diyorsun ya? Uf. Sezer yok diyor. Ya bir daha gel, bir daha, bir daha, bir daha. Ya. Ben çıkmayayım diyorum. Ulan Sezer sen ne yaptın ya? Ben de. Bırak. Sen de o, sen de. He geldim. Bomboşuma. <laughs> Ah.
Sen de oğlum o.
Uf.
Oh, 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 oh. Ayağımı kırdı az daha lan. Bravo. Hadi be. Kiyas. Hey. Bravo Tolga. Emre geldim, yanındayım. Uf. Arkanda adam barındırma be. Evet, etti etti gene yakaladı seni. Vallahi yakaladı.
Baksana.
Etti etti gene yakaladı vallahi. Eh. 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 Uf. O top gelseydi var ya. Vur gitsin. Vur abi. Bana ver. Vallahi var ya. He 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 he. Sen de. Gol. Bu kadar. Bu kadar. Bravo. Gel böyle.
Bir daha, bir daha, bir daha. Asıl. Uf. Çiçek. Güzel. 2-2. Evet, beraberliği yakaladık. Evet, Bayern Münih Real Madrid karşılaşmasının sonucunda 90 artıda skor 2-2. Evet, 3-2. Bravo.